Çanakkale cephesi, sadece kara ve deniz savaşlarıyla değil, aynı zamanda havacılık tarihinin ilklerinden birine tanıklık etmiştir.
We have taken objective Edward.
iki Mayıs bin dokuz yüz on beş tarihinde gerçekleşen bu olay, Osmanlı havacılık tarihinde kayıtlara geçen ilk hava muharebelerinden biri olmuştur. Olayın detayları. Osmanlı ordusuna ait Albatros tipi bir tayyare, uçak, Çanakkale cephesi üzerinde düşman hareketlerini izlemek ve raporlamak amacıyla havalandı.
We are losing.
Tayyarede pilot olarak Yüzbaşı Serno ve Rasıt, gözlemci olarak Hüseyin Sedat bulunuyordu. İkili, planlanan bir keşif görevini yerine getirirken, Fransızlara ait bir Farman tipi uçakla karşılaştı. Yüzbaşı Serno ve Hüseyin Sedat, yanlarında taşıdıkları parabellum tabancalarıyla düşman tayyaresine ateş açtı. Osmanlı uçağının beklenmedik bu müdahalesi, Fransız tayyaresini paniğe sürükledi ve düşman uçağını geri çekilmeye zorladı. iki Mayıs bin dokuz yüz on beş tarihinde Çanakkale cephesinde gerçekleşen bu hava muharebesi, hem Osmanlı havacılık tarihinin bir parçası hem de hava savaşlarının gelişiminde bir kilometre taşıdır. Tabancalarla yaşanan bu çatışma, gelecekteki gelişmiş hava muharebelerinin öncüsü olmuş ve Osmanlı havacılığının tarihine gururla yazılmıştır.